Diş estetiği, yüz estetiğinin en önemli unsurlarından biri. Estetik diş hekimliği, sağlıklı ve güzel bir gülüşe sahip olmak isteyen yetişkinler için farklı çözümler sunuyor. Peki en iyi sonuç için bunlardan hangisi ön plana çıkıyor?
Estetik diş hekimliğinde günümüzde çok farklı materyallerle hastaların estetik beklentilerini karşılamak mümkün. Zirkonyum porselenler ve E max porselenler bunların arasında sayılabilir. Zirkonyum porselenlerde, E max porselenlerde yüksek bir estetik görüntüye sahipler aslında. Hastalarımız çoğu zaman bizlere başvururken diş hekimlerine e, ellerinde bazen bir fotoğrafla, bazen e, çok sevdikleri bir ünlünün dişiyle gelebiliyorlar. E, ve beklentileri de daha doğal, daha şeffaf, yapıldığı çok belli olmayan ama aynı zamanda fonksiyon da görebilen, güldükleri zaman kendi istedikleri şekilde dişlerine ve yüzlerine orantılı olacak şekilde oluşturulan dişler oluyor. Biz bunları hem gülüş tasarımlarıyla hem zirkonyum porselenlerle, E max porselenlerle sağlayabiliyoruz. Zirkonyum porselenlerde sağlamlık, dayanıklılık, birazcık daha e, hastanın çiğneme basıncını önemsiyoruz, dikkate alıyoruz yaparken. E max porselenlerde biraz daha estetiği dikkate alarak yapıyoruz. Hasta için ne uygunsa, hangi tipteki porseleni kullanmak gerekiyorsa buna göre bir yöntem seçebiliyoruz.
Diş kaplama ömrü kullanılan malzemeye göre farklılık gösterebilir. Ancak kişisel bakım alışkanlıkları dayanıklı dişlerin ilk koşuludur.
Zirkonyum oldukça dayanıklı bir materyaldir ve biyouyumluluğu da çok yüksek bir materyaldir. Yani bir alerji riski yoktur. Dişlerinizin üzerine yerleştirdiğimiz zaman çok ciddi bir yüzey pürüzsüzlüğü olduğu için kolay kolay bakteri tutmayacaktır. E, bu yüzden de biz biyouyumlu diye nitelendiririz. Dayanıklılık bakımından da oldukça başarılı e, porselenler bunlar. Ama tabii şunu unutmamak gerekiyor. Ne olursa olsun dişlerinize zirkonyum yapılsın, E max porselenler yapılsın, isterseniz implant yapılsın, muhakkak bakmanız gerekir. Bakmadığınız hiçbir şey aslında sizin değil.
Estetik diş hekimliğinde doğal görünüme en yakın sonuç için zirkonyum kaplamalar tercih ediliyor.
Işık geçirgenliği ve şeffaflığı güzel olduğu için zirkonyum kaplamalar oldukça doğal görüntüye sahipler. Bir metal destekli porselen gibi alttan bir metal yansıması olmadığı için son derece başarılı ürünler. Zirkonyum kaplamalar diş ve diş etine son derece uyumlu yapıldıkları zaman kolay kolay bir hassasiyet ya da e, rahatsızlık yaşanmaz ve hastalar kolaylıkla günlük hayatlarına geri dönebilirler.